Of arkadaşlar, hiç evim yok. Burada fakir fakir duruyorum. Bakın ayakkabım, ceketim, üstümde yırtık pırtık tişört. Duruyorum böyle. Elimde 1 TL. Of. Ne? Bu ev de ne böyle? Satılık ev 1 TL. Gel vatandaş gel, evin böylesine gel. Aa, ben bu evi alacağım. Çürük et kemiriyorum her gün. Hı? Acaba adam kazıklayabilir miyim? Kazıkladım. Adamı kazıkladım. Ho ho ho. Abicim burada bir şey yok. Bir TL'mi geri aldım. Vay, eve bak. Oo, saati bile var. Meşaleler. <gasps> Yatak. Yatak. Uyku tulumum bile olsa yatak. Minik bir fırın. Mikrodalga gibi ucuzundan. Minik bir masa. Eşya koyma yeri. Şurayı kapatayım, insanlar çalmasın eşyalarımı. Gizli yerim burası. <gasps> Bir dakika. Bunların içi dolu. <gasps> Altın elma. Çürük et kemiriyordum. <gasps> Bunlardan ne? Arkadaşlar iyi çıktık ya. Bunu biz koyalım da şöyle. Hoppa, neyse. Hemen iyi çıktık. Tamam, ev çok güzelmiş. Çok beğendim. Teşekkürler. Bu ticaret çok güzel oldu. Kaç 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 kaç. Orada köy var. Ama biz biraz odun kıralım önce. Eşya yapmalıyız kendimize. Değişik planlarım var benim. Fidan. Tamam, kestiğimiz ağaç için bir fidan dikiyoruz. Kötü biri değiliz. Hatta daha çok fidan almaya çalışıyorum. Az önce ne oldu ya? Neyse, şuraya bir fidan daha dikiyorum ve tohum dursun. Kendime tarla yapacağım. Belki yaparım yani. O iki fidan daha geldi. Bir ağaç kestim, 4 fidan ektim. Tamam, yeter mi bu kadar ağaç? Ya da tamam, daha çıkar mı acaba? Daha bir şey çıkabilir mi arkadaşlar? İyi bir insan olarak.
Büyük bir ağaç yetiştireceğim. Böyle dörtlü yapınca oluyordu. Evet. Evet, teşekkürler. Evi çok beğendim var ya, o kadar beğendim ki size böyle teşekkür ediyorum. Evet evet. Gel, vatandaş gelelim böyle. Tamam abicim, satılık artık bu ev. Bu ev artık satılık. Ben bunu kırıyorum. Şöyle koyuyorum. Satılık. Satılık kardeşim, satılık. Hayır. Satıldı. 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 Tamam. Satıldı. Saate bakalım. Tamam, saat öğle. İyi geçmiş. Tamam, hemen masamızdan eşyalarımızı lop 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 alalım. Şimdi 4 mü? 8 çubuk yapalım şöyle. 2'ye at şunları. Bakalım ne yapabiliyoruz. Bir kürek yapalım. Şuraya koyalım. Çürük et kemiriyorum arkadaşlar günlerdir. Güzel bir yemek gördüm sonunda. Evimin altında depom var bildiğiniz. Enayi köylü oraya bırakmış da görmeyeceğimi sanmış. Ha ha ha. Ama ben gördüm. Olamaz. Tahta yetmedi. Bir çakallık var aklımda. Abicim ben şuradan geçeyim. Evet, çakallığımızı yapalım. Kaç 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 kaç. Abicim ben oraya sonradan bir tahta koyacağım, merak etme. Abicim ben oraları tahtayı koyacağım, merak etme. Sen bekle biraz. Bu ne? Bısımak geliyor bana, bısımak. Şey böyle yaparsak bir blok verir mi bana? Vermiyor.
Tamam. Şimdi sırmaklarla evimi şekillendiririm. Vay şekil. Evim şekil. Ay, olmadı. Hop. Tam bir tane yap o zaman. <gasps> Evim şekil, önümden çekil. Of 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 of. Abicim ya, of. Çok sevdim ben bu evi. Abicim ama şimdi bana da bir iyilik yapsan şöyle. Hop. Abicim tamam tamam. Of of of. Evim evim güzel evim. Abicim ben sana düzgün tahta koyacağım ya, merak etme sen. Evim evim güzel evim. Evim evim güzel evim. Hemen bir tane daha kırın. Hemen bir tane daha kırın. Hayır. Var. Var. Evim evim güzel evim. Gece olmak üzere. Yatmalıyım. Hayır. Hayır hayır hayır. Gece olmamış daha tam. Allah! Uyuyamıyoruz arkadaşlar. Bye. Sen de hınlayıp durma. Tamam, koyacağız eşya. Zombiler gelmeden koyacağız sana. Auçi. Tamam tamam tamam. Hele şükür. Elim neden havada? Neyse. Tamam neyse. Evet, çok güzel bir girişimiz var. Vay. Tamam, ben şimdi sana hemen yardım. <gasps> Ağaçlarımız büyümüş. Nasıl? Bu kadar çabuk. İmkansız. Bir ağaç dikeceğim yine.
Benim baltam var. Ha ha ha. Tamam, sen orada dökülürken ben bunları düzenleyeceğim. Buraya bir tane. Hop şuraya bir tane. Ve hop şuraya bir tane. Hii. Sen o sırada dökülürsün, daha çok fidan düşürürsün. Ağacı ağaç yapamıyor. Sopayla yaprakları dağıtacağım. Belki fidan düşer. Tamam, bir fidan daha tam ona. Şuraya dikeyim. Abicim kırdım buranı, dağıttım ama. Aha işte. Bari düzelttim. Ya da abicim sana daha büyük bir iyilik yapacağım. Al çık git buradan. Çık git. Kimsenin olmayan dandik köylü. Çık git. Özgürlüğüne koş. Evimin önünü kapatıyor zaten. Oha. Neyse köylüye de iyilik ettik ya. Şunu da alabilirsem. Tamam.
Tamam, şimdi ben burayı kapatacağım. Shift. Tamam, ben eşyaları buraya atacağım. Tamam, istediğim zaman kıracağım, buraya atacağım eşyalarımı. Tamam. Sırada çapamız. Evet, çapamız eksik. Eksik. Neden çapam benim? Oh man. Evet. Evimin güzel yolu. Ve şuradan alacağım bir toprak. Ağaçlar yine büyümüş. Ağaçlar büyümüş köylü, sen hala ne yapıyorsun burada? Evimin yolu güzel olsun. Kapatalım orayı. Çup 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 çup. Anneanne, evime güzel bir giriş yaptım bak.
Eyvallah. Dur.
Fakir evi olabilir ama girişi güzel.
Aferin sana. Hayal gücün çok kuvvetli.
Evet, şimdi bu girişi daha da güzel yapacağım. Şimdi önce 3 tane şöyle. Tamam, bana bir tane lazımdı. Diğerleri de yedekte dursun. Şimdi bir de kapı yapalım. Bıdı bıdı bıdı. Kapımız da olsun bari. Değil mi?
Hı hı.
Kapısız ev olmaz, böyle çit kapısıyla durmam.
Tabii ki.
Kapımız. Şimdi bunları neden yaptım? Böyle güzel dursun diye.
Hı hı. Evet. Of, saray gibi oldu.
Gireceğim böyle. Bu birinci kapı. Bu da ikinci kapı. Ama canavarlar kapıları kırıyor diye değişik bir sistem yapacağım.
Hı.
3 kapı.
Hı
3 kapı birden yapacağım.
hı.
Bir dakika, sen yanlış oldu.
Hı. Ayaklarım damar damar olmaya başladı benim. Aa.
Bu ayağım burası arada çöküyor benim nedense.
Allah.
Dizim ağrıyor ondan.
Üçlü kapı yaptım bak.
Aferin.
Güvenlik sistemi.
Ne güzel.
Bak.
Oo, oo. Aferin. Çok güzel oldu.
Kapan lütfen kapıcık.
Dedesinin torunu.
Evet bak. Girişi de güzel.
Şahane oldu. Şahane oldu.
Dışarıdan da gözüküyor.
Evet.
İleride.
Bizim sokak kapımızın boyanması lazım. Çok fena artık çürümeye başlamış vallahi.
Aa. Ama evimde cam yok. O yüzden ben de kendim yapacağım camları.
Tabii ki. Tabii ki. Camsız ev olmaz.
Cam lazım bana. Kum. Kumu eriteceğim, taş yapacağım. Ay cam yapacağım kumla.
Şapşik.
Babam.
Şapşik.
Hemen girdik. Çakıl taşı lazım bana. Çakıl çakıl çakıl. Çakıl. Çal çakıl. Çakılı çaklı. Çakıl çakıl. Çakılı çakıl. Çakıla çakıl. Çakıla çakar. Çift. Yakında evimin duvarlarını da genişleteceğim.
Hı hı.
Evimin duvarlarını yapan topraktan biraz daha üretiyorum ve evime tarla bile yapacağım. Şu anlık bir fakir evi ama ileride zengin ev olacak bu. Evime şimdilik iki tane cam yeter yani, küçük zaten.
Yeter. Aha.
Ev büyüyünce <coughs> daha çok cam yaparım. Neyse şimdi cam yapmalıyım. Camsız ev olmaz. Dışarıyı izleyeyim mi? Hemen güvenlik sistemimizi devre açalım. Cu cu cu. Şimdi kumları. Eyvah yağmur başladı. Çabuk çabuk eriyor. Bir çubuk daha. Bir çubuk daha. Lazım olacak. Biraz daha çubuk. Olmazsa bir tane basmak yapacağım. Tamam yetti yetti. Uy.
Çubuk. Sen kaldın bir tek. Fırtına varmış, uyuyalım ya. Mesela şuraya bir cam yapalım. Olamaz. Camın biri boşa gitti. Olamaz. Hayır, bunu istemiyordum. Bunu istemiyordum. Olamaz. Hayır. Camın biri boşa gitti. O kadar yakıt da boşa gitti. Neyse. En azından bir camımız var. İzleyebiliyoruz dışarı. Evet, ağaçlarımız büyüyor. Büyüyor ve büyüyor. Biz de madene inmeliyiz. Çüp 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 çüp. Allah. Burada çürük et kemiriyoruz ya. Bir yemek bulalım artık hayvanları. Yakıt da lazım bize. Tahtalarımı ve çubuklarımı boşa harcamak istemiyorum. Evet, seviye atlarsak zenginleşeceğiz. Evet, seviye atladık. Zenginleştik. Daha çok kömürümüz oldu. 11 tane tahta. Taş daha doğrusu. 7, 8, 9, 10, 11, 12, pardon 11, 11. Taşı da güzel bir şeye dönüştürmeyi düşünüyorum.
Bence benim evim topraktan da olsa diğer köylülerin evinden daha güzel ya. O köylülerin evi hiçbir şey. Benim evim gibi böyle kapıları var mı? Böyle güvenlikli mi? Böyle güzel mi? Saati var mı? Yok. 1 TL'mizi de geri aldık köylüden. <laughs> Şanslıyız. Kömürümüzü koy. Şimdi sadece bir kırık taş ısıtacağım. Taş. Düz taş. Taş. Taş gibi taş. Taş taş taş. Tara taş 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 taş. Şimdi bunu elde etmek normal taştan, yani kırık taştan daha zor. O yüzden bunu diyorum ve evimin tipisine koyuyorum. Tipisine tipisine. Uuu, evim daha güzel durdu. Bir tane taş koydum tepeye.
Hmm.
Evet. Ev daha güzel duruyor. İki taş daha koyacağım. İki taş daha. Neyse. O taş işini sonra hallederiz. Tamam. Tepesine koyduk evimizin taşımızı. Bata bata. Çubuklarımızı aldık. Bıçu. Bata tau tau tau. Ciao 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 ciao. Hemen şimdi sandığımıza aktaralım bunları. Hey. Bısmağım gitti. Bısmağım. Neyse. Koy ya, koy koy. Bısmak gitti ama. Evime oturaklar da yaptım.
<laughs>
Bak böyle misafir gelecek, oturacağız buralara.
Hı hı. Tabii olması lazım.
Neyse. Şimdi eşyalardan bir 2, 3, 4, 5. Taş lazım bize. Taş taş taş. Taş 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 taş. Dara taş taş taş. Kara taş taş. Kara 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 taş taş. Kara taş. Evet. Son taşlarımızı da yapıp artık koyalım evimize. Ve videoyu bitirelim artık. Hadi. Çok az kaldı. Çok az. Koş. Dın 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 dın. Uy be, bu kadar hızlı olduğumu bilmiyordum. Taş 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 taş. Hadi piş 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 piş. Piş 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 piş. Pişti. Bir tanesi pişmiş. İkinci de pişti. Bıdı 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 bıdı. Çop. Bıdı bıdı pap çop. Çop. Çop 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 çop. Çop çop çop. Neyse. Birinci taş taş. İkinci taş taş. Oo, çok güzel durdu. Neyse. Hadi video burada bitsin. Bay bay. Tıp tip.